G P M Motovlog'dan yepyeni bir Martı serisinden herkese selamlar dostlar. Görüşmeyeli nasılsınız bakalım? Umarım keyfiniz yerindedir. Birkaç gündür motora binemiyorum dostlar. Hatta üç dört gün belki çok rahat oldu. Hani video çekmeyi bırakın, böyle bir motoru çalıştırayım, böyle bir otoban yapayım falan hiç fırsatım olmadı. Bugün de aslında çok bir fazla vaktim yok ama ben dedim ki şu bir iki saati bir martıyla değerlendireyim. O vesileyle artık motora bineyim. Kaydı da açtım dostlar, uygulamayı da açtım. Bakalım bugün neler bizi bekliyor. Gene risk oranımız yüksek. İllegal işler peşindeyiz. Hem egzoz var, hem martı tag, hem yolcu taşıyacağız. Çok merak ediyorum dostlar. Bugün bizi ne tür bir serüven bekliyor. Aga şöyle yolun ıslatılmasına gerçekten tiksiniyorum ya. Hani kaymasını maymasını geçtim artık. Yani motor kirleniyor, anlıyor musun? <laughs> Jantlarım kirleniyor. Çok uyuz oluyor motor şeye. Neyse. Dostlar bakalım bugün ne tür yolcular bizi bekliyor. Kimlerle karşılaşacağız çok merak ediyorum. Kaç yolcu taşıyacağız onu da bilmiyorum. Bugünün diğer videolardan olan en büyük farkı büyük ihtimal e, iki günü birleştireceğim. Bugün az bir saat az bir vaktim olduğu için. Şöyle biraz egzoz sesi. Egzoz sesini de aldığımıza göre dostlar şimdi hadi yolcunun yanına ışınlanalım. Evet dostlar. İlk yolcumuz düştü. Zilin sesini de duydunuz sanırım. Bir süredir bekliyorum. Çok saçma sapan yolculuklar düşüyor kanka. Yani yolcudan aramdaki mesafe, dayı ne yapıyorsun gözünü seveyim sakin ol ya. Aga bir yolculuk veriyor. Yolcuyla aramda böyle şey var. Ee, yedi sekiz kilometre var. E, yolcuyu bir kilometre götüreceğim. Ondan sonra şey verecek bana. doksan T L verecek. on kilometre gideceğim, on iki kilometre gideceğim. Martı tag sanırım şu arada biraz sapıtmış olabilir. <laughs> Hadi yolcunun yanına bir geçelim. Bakalım kim varmış. dört dakikalık mesafemiz var. Son seksen metre geldik bakalım. Aha da kardeşimiz burada bekliyor. Ops, selamünaleyküm. Martı tag. Kanka hiç beklemiyordun sanki ya.
Evet, beklemedim abi. Böyle ben kalktım ya onun şeyi.
Harbi mi diyorsun? Şaşırdın dedim. Yanlış kişinin önünde mi durduk dedim öyle bakınca.
Abi böyle bir motorlar ay denk geldim çok motora da.
<laughs> Böylesi gelmedi ha.
Böyle daha denk gelmedi.
Eyvallah gözüm. Sana zahmet bir kod verebilecek misin mi?
Söyleyeyim tabii ki. seksen dört seksen yedi. Fotoğrafını çekebilir miyim?
seksen dört seksen yedi. Olur olur. Keyfine bak. Plakayı almadığın sürece sıkıntı yok.
Yok abi, şey normal şunun yanından çekeyim.
Ha tamam.
Daha önce motosiklete bindin.
Ne abi? Her gün biliyorsun.
Fotoğraf ne için lan?
Biz genel arkadaş olarak hepimiz kullanıyoruz. Hani kendi bütün çevrem.
Tamam.
Biz zaten on kişiyiz arkadaş yakın olarak küçük çocukluktan beri. Biz durmadan martıya biniyoruz işte, top geliyor, B M W'ler, Mercedes.
Aha.
Biz öne çok güzel olanları çekip atıyor sana.
Ha, anladım.
Çok güzel bindik bu sefer diyor.
Kankam şöyle bir şey söyleyeyim. Benim de konseptimden bahsedeyim ben. Ben YouTube videosu çekiyorum.
Hı hı.
Martı tag işte nasıl yapılır, insanların tepkisini ölçmek, işte altı yüzlük makineyle falan filan gidip muhabbete.
Tabii tabii.
Şu anda da çekim yap- yapıyorum zaten. Eğer izin olursa seni de paylaşmak isterim, bir problem olmasa.
Tabii ki de abi, sorun yok, hiç sorun yok.
Eyvallah, çok teşekkür ederim. Ee, ne tarafa gidiyoruz bu arada?
Abi İhsaniye tarafına.
İhsaniye.
Şey, Kanuni Caddesi'nin aşağısında park var. Parkı bulamadım. Ben de sokağını yazdım. Sokağını işaretledi.
Tamamdır. Aynen, Kanuni Caddesi.
Aşağısında bir sokaktı.
Tamamdır. Çünkü bazen yanlış işaretliyorlar. Geçen çok ters istikamette gittim mesela. Bu tarafı işaretledim. Hani bu tarafa gelmesi lazımdı. Cadde aynı olduğu için tam Doğanköy tarafını işaretlemişti. Yanlış gittik falan. Bir daha dönmek zorunda kaldık. O da ona masraflı patlıyor ondan ötürü.
Bilmiyorum abi.
Ah, hazırsan atla.
Telefonumu cebime koyayım da.
At at cebine at. Kanka biraz daha geriye git. Gidebildiğin kadar aynen. Şuradan kavruyorsun. Depodan tutuyorsun bu arada. Şu kısımdan aynen. Hazırsan. Evet dostlar, ilk yolcumuzu aldık. İhsaniye tarafına gideceğiz. Büyük ihtimal F S M tarafından geçirtmeye çalışacak ama ben F S M'den geçmeyeceğim. Tabii şu anla. Aynen tam olarak bundan ötürü. <laughs> Egzoz sesinden ötürü. Dostlar umarım egzoz sesi falan şu anda istediğimiz gibi geliyordur. Tam bilmiyorum. Yani daha videoları editleme aşamasına geçemedim. Çekiyorum bol bol elimden geldiğince ama daha editleme aşamasına gelemedim tam olarak. İşte Üç Evler tarafından çıktık. Şu anda işte e, Ankara yolu, yanlış değilsem aynen Ankara yolu tarafındayız. Buradan da F S M'ye giriş yapacağız ki F S M'ye hiç girmek istemiyorum. Girişini çıkışını genelde bağlarlar. Egzoz da var ama artık yapacak bir şey yok. Çıktık bir yola. Allah'tan F S M'nin tam içine girmeyeceğiz. İkinci ışıklardan dönüş yapacağız. Neyse bunun karşısında işte yüz otuz beş T L gibi bir rakam alacağız. Burada ne oluyor lan? Araç bozulmuş kanka. Araç bozulmuş mu, kaza mı olmuş?
Vurmuş büyük ihtimal. Bu videonun devamını artık başka gün devam ederiz. Çünkü bugün geç çıktım zaten kankalar. Onun dışında havayı da yavaş yavaş karartıyoruz. Güneşi batırdık çünkü. Bundan sonraki çekilecek anlar hani göze hoş hitap etmeyecek. Biraz karanlık çıkacak, soluk çıkacak. Ben de onu istemiyorum. Bundan dolayı bugünlük bu kadar olsun. Videonun kalanını artık diğer günler devam edeceğiz. Yani diğer yolcuları diğer günler alacağız. Son yüz kırk metre. <laughs> Çocuklara bakıyor. Tamamdır. Şöyle şu tarafa yanaşayım. Ops. Huh. Güzel geçmiştir yolculuk inşallah.
Evet, güzel de.
Beğenmene sevindim.
Güzel. Ben hala uykuda.
<laughs> Hala uykuluyum, daha uyanmadım ben. Nakit mi olacak, İ B A N mı?
İban'dan atayım abi.
Tamamdır. Kayıtlı zaten. yüz otuz dört.
Şimdi bak abi sen keyif et.
Tamamdır. Ya YouTube'u göstereyim ben, sen attım dediysen atmışındır.
Kim abi ben kayıtlı değil benim şeyde.
Sıkıntı yok. Tamam.
Instagram var mı abi sizde?
Instagram, TikTok hepsi aynı ama genelde YouTube'dayım ben.
Tamam.
Kankam teşekkür ederim izin verdiğin için.
Ne demek?
İyi günler.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Evet dostlar, bir yolculuğumuzun daha sonuna geldik. Gerçi ilk yolculuğumuzdu. <laughs> Yapacak bir şey yok. Dönelim. Eyvallah kardeşim, sen ne yapıyorsun? Takılmaya devam. Evet dostlar, bir yolculuğumuz daha düştü. Ee, kısa bir mesafe. üç kilometre mesafemiz var. bir kilometre de kendisini götüreceğiz. Ortalama dört kilometre mi? dört buçuk kilometre mi ne bir şey olacak. Yolculuk olacak. Şimdi onun yanına gidiyorum. Biraz mola vermiştim burada durakta. <laughs> Şimdi onun yanına bir gidelim. Vizörümüzü bir kapatalım.
Ondan sonra İzmir yolundan akalım bakalım. Yolcumuzun yanına gidelim. Bu da son yolcum olacak kankalar. Çünkü ee, farklı bir video çekmeye gideceğim. O yüzden bugünlük bu kadar olsun. Döneceğiz o zaman. Ops. Alo.
Gördüm çünkü yeşil motor sen misin?
Evet evet yeşil motor karşıda gösteriyor ama.
Evet, karşıdayım zaten.
Dönüyorum o zaman.
Ben de ben döneyim.
Ta tamam bekliyorum. Ah. Süper. Yormadı beni. Aldınız mı maçı? Maçı aldınız mı? Akşam mı maç? Kaçta? sekizde. Eyvallah kardeşim ama ben gelemem. Ben gelirsem maça giremem yani. Beni alırlar. <laughs> Dikkat edin kendinize.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Kod alabilir miyim?
Bir saniye hemen söyleyeyim. Yedi.
otuz üç kırk yedi. Yol tarifi diyelim.
Çöp göremedim ya.
Nasıl?
Çöpemedim bunu. Çöp.
Karşıda olabilir diyeceğim ama sol tarafta karşıda var. Biz o dönüşü de atabiliriz. Sağ taraftan da gidebiliriz. Nereye gideceğiz biz ona bakalım. Kanka U dönüşü atarsak ta şeyden döndürecek bizi. Biz karşıya geçeceğimiz için normal şeyden gidelim. Buradan gidelim.
Bu arada ben küçük motor falan sanıyordum.
<laughs>
Gördüm çöp çöpüm şu an.
Daha önce motosiklete bindiniz mi?
Bindim.
Tamamdır. Benim de zaten amacım bu. Telefonu tutabilirim. Gözlüğü de alabilirim. Düşmesin. YouTube kanalım var. YouTube kanalım var. İçerik çekiyorum. Ya martı tag nasıl yapılır? altı yüzlük motordan gidince nasıl?
Benim şey olur değil mi?
<laughs> Tamam.
Evet.
İnsanların tepkisini ölçüyorum böyle altı yüzlük makineyle gidip.
Video mu çekiyorsun?
Aynen şu anda çekiyor.
Nasıl ciddi misin?
Evet. <laughs> İzniniz olursa izin verirseniz paylaşacağım.
Paylaşacak mısın?
YouTube kanalım var Bursa'da.
Ben çekemem ki. Bunun gözlüğü yok mu? <laughs>
<laughs> Var var. Şey, bunu kapatabilirsiniz.
Açık kapatsana. Yani gözlüğü yok mu kendi?
Yok, gözlük yok.
Tamam, şey tamam. Şimdi ben yürümeye gidiyorum. O sende kalabilir.
Tamam. Nasıl?
Telefonum ya da ver sen telefonu.
Çantada yer yoksa ben alabilirim. Bende kalabilir. Sıkıntı yok.
Kalsın o zaman.
Tamam. Paylaşım konusunda fikrinizi alabilir miyim?
Güzel çıkarsan neden olmasın?
O iş bende. En kötü haliniz bile çok güzel çıkacaktır. Hiç problem yok.
Umarım.
Teşekkür ederim izniniz için. Bunu da işte hobi olarak yapıyorum. Eğleniyorum böyle.
Güzel bir şey bence.
Motorun olsa kesin yapardım.
<laughs> İzninizden ben atlayayım. Tutabilecek misiniz, onu alayım mı?
Tabii ki.
Arada olsun o zaman, tamamdır.
Yakında şey. Geliyor ben.
Atlayabilirsin.
Ay ben.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Çok kısa mesafeydi aslında. Ben acaba yanlış mı işaretlendi dedim. O yüzden aradım zaten.
Ben kısa mesafede kullanıyorum.
Nasıl?
Kısa mesafede kullanıyorum.
<laughs> Tamam. Depodan tutacaksınız bu kısımdan. Süpersin. Hazır mısın? Işık yok buradan. Devam edelim. Evet dostlar, yolcumuzu aldık ve son yolcumuz olacak. Buradan bir ceza yemeden çıkarsak çok memnun olacağım. <laughs> Nasıl?
Tercih
altı yüzlük.
Oha harika.
<laughs>
Allah kaza bela vermesin.
Amin cümlemize teşekkür ederim. Polis görmeden şuradan çıkarsam çok memnun olacağım. Çünkü gerçekten ceza yemeye çok müsait bir yerdeyiz. Neyse, kötüyü çağrıştırmayalım. Biz tıngır tıngır uzayalım buradan. Karşıya geçeceğiz. İzin verdiği için de arkadaşımıza tekrardan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Güzel çıkarsan dedi, paylaşabilirsin dedim. Duydunuz zaten. <laughs> Aa bir dakika. Yanlış verdi. Haritaya bakmayı unuttum da döneceğiz. <laughs> Kısa mesafe dedik, biz yolu biraz uzattık. Umarım problem olmaz kendisi için. Sağ değil mi? Konum biraz şey yapıyor beni de. Neyse.
Sağda kuaför var.
Sağda. E, devam ediyorum.
Burası, burası.
Atlayabilirsin.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ops. Yap. Evet, ben teşekkür ederim izin verdiğin için paylaşımı.
Ücreti ödedim.
Telefonu şöyle. İ B A N olacak büyük ihtimal. Ee, şeyde ışıkların orada ben navigasyona bakmayı unuttum.
Evet.
Biraz döndük. <laughs>
Motorun harika ama.
Beğenmene sevindim ya. İşte bu tepkileri toplamaya çalışıyorum ben de YouTube kanalımda. Güzel oluyor. Bir saniye.
Gerçekten bana göre çok teşekkür ederim.
Peki, iyi günler dilerim. Görüşmek üzere. Evet dostlar, bir yolculuğumuzun daha sonuna geldik ve bugün günü bitirelim artık. Şimdi buradan bir çıkalım. Yeni videoya geçiş yapalım. Şuradan bir çıkış yapalım. Bitirdik. Tut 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 tut. Şunu alalım. Evet dostlar, G P M Motovlog'un Martı serisinin sonuna geldik. Gün geçmiyor ki bir bölümün daha sonuna gelmeyelim. Umarım bu tepkiler, umarım bu gazlamalar, umarım bu yolculuk sizin çok hoşunuza gitmiştir. Şuradan bir çıkalım. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.